Ağlıyorum kendi suçuma. Boşuna mı geldim vay dünya sana? Geç yaşta çürüttün benim ömrümü. Doğuran mı suçlu, doğan mı suçlu? Şimdi ağlıyorum kendi suçuma. Boşuna mı geldim vay dünya sana? Boş yere çürüttün benim ömrümü. Doğuran mı suçlu, doğan mı suçlu? Nice yıllar geldi geçti aradan. Toza katar dumanını savurur. İnsanız biz de ölem ana doğurur. Doğuran mı suçlu, doğan mı suçlu? Kapat.